Ay sabah mı olmuş? Evet sabah olmuş ya. Of. Okula gideceğim bugün de. Kıyafetimi giymem lazım. Kıyafetim burada. Böyle tamamdır. Şimdi gideyim arkadaşımı çağırayım arkadaşımı. Gideyim arkadaşımı çağırayım. Okula gideceğiz bugün. Sabah olduk. Ya. Bakın şurada şöyle bekliyor orada. Kanka, kanka. Kanka kalk okula gideceğiz, okula okula. Kanka hadi okula gideceğiz hadi. Hadi giyin, okula gitmemiz lazım. O giyin giyin. Kanka giyinsene ya. Giyinsene. Öyle mi gidilir okula? Hadi kanka ya of. Bir de seni bekliyoruz. Ben seni dışarıda bekliyorum. Gelin ya. Gel. Efendim? Hecele hecele ya. Hadi gel. Gel. Gel bak hadi okula gideceğiz. Kalacağız kanka. Kanka kalıyoruz. Kanka hadi koş koş koş, okula geç kalıyoruz. İlk dersimiz resim dersi, koş. Tamamdır. Gel kanka gel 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 gel. İlk yeri ben kaptım kanka, orası değil. Gel kanka. Kanka gel. Kanka sen de yerini alsana. Hadi kanka şiko hadi. Kanka gel gel gel. Kanka gel. Kız kanka. Kanka gel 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 gel. Ya boş ver şimdi kitap. Bunlar bize lazım değil. İlk ders resim dersi, gel kanka. Kanka hadi. Kanka sen duymuyorsun beni ya. Koş kanka koş. Yeşim dersi vaktimiz. Ben kanka ben göz çizeceğim. Ben çok güzel göz çizerim. Çok güzel, yanında şöyle bir şey yazayım. Tamam. Neyse kanka gel. Gel kanka.
Gerek. Anam kanka, ben çok acıktım ya. Yanımda para var mı? Dur bir dakika bakıyorum. Yanımda biraz para varmış. Paramızı ödüyorum. Para ödüyorum. Cips alıyorum. Neyse kanka, dur yanına oturayım. Kanka dur, ben senin karşına oturayım. E kanka, nasıl gidiyor? Aa kanka, zil çaldı, hemen okula gitmemiz lazım. Kanka koş. Kanka gel. Evet kanka, cipsi çok güzel. Gel kanka. Kanka ama sonra hoca gelecek. Aa kanka dur, ellerimizi yıkamayı unuttuk. Hemen ellerimizi yıkayalım. Şöyle elimi yıkayayım. Aa, kankam nerede? Kanka gel elimizi yıkayalım.